Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ee, size bir mod tanıtacağım. Şimdi modumuzu almak için mağazamıza gidelim. Önce bir tamirci açtık. Burada ile gidelim diyeceğim. Bu benim normalde. Ben sürebiliyorum ama bozuk. Tamir ettireceğim. Bu da benim değil ama bu da bozuk. Şurada bir Toros'umuz var. Bu da bozuk. Tamir ettireceğiz bunu da. Vakit yok. Bir tane de demir tamponlu Toros'um vardı. Onu da birine verdim. Şimdilik şuradaki ulan. Şimdilik bizim yine ee, tanıdığımın olan Tofaş'la gidelim. Bugün arkadaşlar size tanıtacağım modu birazcık bahsedeyim. Karavan modu. Nereden indireceğinizi de e, söyleyeyim. F S on dokuzun resmi sitesine girip T L X iki bin yirmi serisi yazarsanız böyle sayfaları kontrol edin. bir, iki, üç diye sayfalar oluyor. Oradan sayfaları kontrol edin. Bir tane kamp paketi var. Onu alacağız bugün. Aslında ben videoyu e, başlatmadan önce birkaç denedim, böyle olmadı fazla. Birden hemen göstereyim. Şunu takmaya çalıştım, olmadı. Direkt bunu takacağız. Hemen şöyle ayarlayalım. Buradan böyle buradan performansı seçelim. Plastik olsun. Ve merdivenli. Arkadaşlar bunun içine girilebiliyor diye biliyorum. Onu da hemen birazdan göstereceğim. Şunun içine girilebiliyordu. Bence onun içine de girilebiliyordur. Hemen buradan T L, T L X'imize geçelim. Nerede T L X? Hemen burada T L X'imizi gördüğünüz gibi ayarlayabiliyoruz. Hemen ben de sizlerle birlikte ayarlayacağım. Şuradan şöyle yapalım. Buradan şu tekeri seçeceğim. Buradan performansı seçili zaten. Burayı ön tarafı plastik yapacağım. Şöyle standart der. Arkadaşlar şu preset diye bir şey var. Onu yaptığınız zaman hiçbir şey ayarlayamıyorsunuz ama böyle yaptığınız zaman ayarlayabiliyorsunuz. Hemen buradan e, ekstralardan, yani demirleri diyor bize. Hemen şuradan bir kromumuzu seçelim. Krom bence güzel olur. Eklentiler, şöyle bir eklenti ekleniyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama ekliyoruz.
Şuradan hemen All in iki seçeceğim. Hem çakarlı hem ledli, bir de şurada önde bir şey daha var. O da lamba. Kits diyor. Kits de tampondan bahsediyor yani. Onda tabii ki de plastik. Bakın bir de offroad diye bir tampon var. Ama bunda da yine şu ön taraf gitmiş oluyor. O yüzden ben bunu şöyle plastik yapacağım. Buradan motor dört nokta iki seçtim. Şurada bir Cup Lights diye bir şey var. Şu yukarı ışıklarından bahsediyor. Bedava zaten. Şuradan aynalardan bunu seçiyorum. Çünkü bunda var. Ama bakın bunda siyah gözüküyor. Bunda da normal aynalar çalışıyor. Winli diyor. Winli'ye hiç gerek yok. Evet arkadaşlar, aracımız bu kadardı. Ama arkadaşlar ben ne dedim? Videonun başında e, şu arkasını ben takamadım dedim. O zaman peki nasıl takacağız bunu? Çünkü aracın arkası yok. O yüzden hemen buradan e, aracımızın hangisini alsam? Şu da olabilir aslında. Ha, bunu almayacağım. Arka eklentisi yok. Bunu alalım. Aracımızın e, arkada arka tarafını yani pick-up bir şekilde olacak alıyoruz. Buradan hemen aracımızı ben ayarlayayım. Vindiller hiç gerek yok. Tabii ki de bu da ee, bu da <laughs> bu da plastik. Şimdi size bir sürprizim var. Aa, niye öyle bir sürpriz yok? Dur. Bunun içine giriliyor diye biliyorum. Umarım giriliyordur. Yoksa hayır. Orada boşa indirmiş oluruz. Oo. Çakarlarımızı da home tuşuyla açalım. Herkes bir giriş olduğunu anlasın. Romor var. Le, le, buraları biliyoruz. Arkadaşlar aracımızın amortisörü ayarlanabiliyor. Yeah. Sonra zaten şu da bunu. Yine farenin sağ tuşuyla böyle şu üstteki çakarı ayarlayın. Çakar ayarlanıyor olması lazım. Aa, dur onu kapat.
Neyse hiç önemli değil, öyle de kalabilir. Şuradan takıyorum. Aç diyor. Bunu açıyorum. Buradan sonra bunu da açabiliyorum. Ama bunu kapatıyorum. Bakın görüyor musunuz? İçine girilebiliyor. Oo, mis gibi mis. Göz gibi motor durdurabiliyorum. Ama ilerleyemiyorum. Çünkü bakın görüyor musunuz? Motor açılmıyor artık. Neyse biz kapatalım. Aa, yeni fark ediyorum ya. Neyse boş verin, onun kamp yerine gittiğimizde ayarlayacağız. Hadi şimdi gidelim. Tofaş da artık orada kala kalsın. Dura dursun yani. Şimdi kamp olarak nereye gidebiliriz? Fazla uzaklara gitmeyeceğim. Yani ne bileyim, deniz kenarı falan olabilir. Aynen deniz kenarına gidelim. Hemen şuradan döndür. Abo. Arabamızı devirme özelliği. Merkür'le, Herkül moduyla hemen hemen şey yapabiliyoruz. Yani hemen düzeltebiliyoruz. Hiç sıfırlamaya gerek yok. Sıfırlayınca zaten benzin yiyor o kadar, bir de benzin doldurmak zorunda kalıyoruz. Bakın aynalar çalışıyor. Mis gibi. Ama öbür aynayı seçseydik çalışmayacak. Ve tır kornası. Keşke havalı korna olsa. Aslında kendim takabiliyorum. Nasıl takılacağını da biliyorum. Ama takma, takmıyorum. Hemen donanımda kendine ne? Ha tamam. Yine arka. Ben ne diyorum? Yine şeyin adı nedir o? Arabanın donanımını aldım. Da gördüğünüz gibi. Volkswagen falan vardı orada, Golf. Bir de Murat yüz otuz bir vardı. Görünmüyor. Hemen buradan deniz kenarına gidelim. Video fazla uzun olmazsa güzel olur.
Hemen buradan zaten yum diye geçiyoruz. F S on dokuz modların videosunda burayı göstermiştim size. Ee, Tofaş toplantısı vardı burada. F S yirmi modların videosunu izleyebilirsiniz. Orada burada Tofaş toplantısı yapıyorduk. Sonra oraları toplamaya üşendim. Ben de F S on dokuz modlarım diye bir video çektim. Orada da kullandığım modları görebilirsiniz. Şimdi hemen buradan ikisi seçelim. N'ye de basalım. Hemen buradan üste çıkıyorum. Ha, çıkamıyorum. Arkadaşlar o büyük ihtimalle Universal Passenger moduyla oluyor. Ben de Universal Passenger modu yüklüydü. Geri sildim. Niye sildim? Arkadaşlar ee, Universal Passenger modunda oyun girmiyordu yani. Bozuluyordu oyun. Çöküyordu. Bilmiyorum, bir şeyler oluyordu. Ama bu kadar bile yeter bize. Göz gibi fıstık gibi arkadaşlarınızla. Aha. Arabanın amortisörü demek ki Air. Kumandayla kontrol ediyorum. Uy. Uy. Ne? Sinyallere basamıyorum ama aracı kontrol ediyorum. Ama motor çalıştırabiliyorum. Neyse arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi her şey fıstık gibiydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Nereden indirileceği zaten e, yine şeyden indireceksiniz. Yani Farming Simulator on dokuzun kendi resmi bir mod sitesi var. Oraya T L X iki bin yirmi diye bir şey yazacaksınız. Oradan modu indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şöyle kaydedilsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.